Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir planım var. O yüzden bugün de YouTube'a video çekeyim dedim. Neyse, bugün Lantern Festivali'ne gidiyoruz. Bu festival ne diyecekseniz, hani gökyüzüne dilek mumu atıyorsunuz ya. Ben de öyle sanıyordum gidene kadar. Meğersem göle e, dilek mumları bırakıyorsunuz. Ona gideceğiz. Ben de bu arada düne kadar gökyüzüne bırakacağımı sanıyordum. Kısmet böyleymiş. Ben bu benim bir kere ölmeden önce yapılacaklar listemde vardı. O yüzden çok heyecanlıyım. Bir de Rapunzel'i çok seviyorum. Ve onun animasyonunda da işte gökyüzüne şey bırakıyorlardı. Tabii orası Tayland'dı. Her neyse, ona gideceğiz. Size kombinimi göstermek istiyorum. Normalde bugün ben yeşil, yeşil, sarı ve lila giyinecektim. Çünkü diyor, biliyorsunuz ki Rapunzel'in renkleri o. Hatta benim bir tane Rapunzel'in ya da kertenkele var ya, kertenkele, bu kalemin Pascal. O oyuncağım da vardı. Onu da getirecektim. Ama yani bu, bu kışın Allah aşkına ben onunla mı uğraşayım? Bir de şimdi hava aşırı soğuk olduğu için sarı ve ım, lila rengi giyinemem. Çünkü çok cıvıl cıvıl renkler. O yüzden yani kahverengi ve pembe giymeye karar verdim. Kombinimi gösterirsem göstereceğim size. Harika bir yer buldum. Abi hani Almanya'da hiç kimse bakmıyordu. İyi, sigara izmariti var. Islak mendille sonra sileceğim. Bakın. Atkım, pembe çantam, pembe kazam, altında da mavi jeans var. Jean, jean var. Mavi jean. Ve aglarım. Harika bir kombin. Neyse. Şu telefonun şurasını silmem gerek. Ve kahverengi eldivenleri. Bu beyaz uymadı buna. Bunu çıkarsam mı acaba? Ne sonra çıkarırım. Bu zaten fotoğraf çekilirken çıkarırım da. Bakın. Yemin ederim beyaz yapıyor yüzümdeki bütün karanlığı. Ya da bu başörtü çok kötü. Bu başörtünün rengi çok güzel. En sevdiğim de renk pembe. Ama yani bana yakışmıyor. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşımla buluştum. Bakın bu benim arkadaşım. Almanya'daki ilk arkadaşım.
Bu taraftan gittik.
Neyse bir dakika şuradan gidelim.
İlk arkadaşın Neslihan, ben değilim.
İlk, ay Neslihan abla pardon. Olsun. Ya burada kalıcı olan arkadaşımsın.
Ben devamlı olanım. Devamlı ilk arkadaşıyım.
Devamlı. Evet. Şimdi biz Düsseldorf Hauptbahnhof'a geldik.
<laughs> Neslihan dönemlikti.
Burada D M'e girdik. Şimdi bir şeyler alacağız. Ondan sonra başka bir trene binip gideceğiz. Hatta size biraz D M'i göstereyim. Neden böyle şurayı çekeyim? Hiçbir şey yok arkadaşlar burada ama. Şimdi bakın Eskra'nın ürünleri gelmiş D M'e.
sekiz yüz doksan beş pembe. Burası bu da mor. Ama bilmiyorum. Bakın bir sürü yılbaşı almış.
İlaçlamış
Bakın bir sürü güzel şey var. Şöyle D M'den çıktık. Zaten ben bunu aldım. Ee, Yasemin de bir şey aldı. Bunu deneyeceğim. Kurumuş ne bu? Kurumuş çilekler, meyve, yaban mersini, kırmızı orman meyvesi.
Meyve.
Şimdi Yasemin birazcık başı ağrıyor. O yüzden ona e, bretzel alacağım. <laughs> Ne alaka dedi.
Midem bulanıyor ve tuzlu çünkü.
<laughs> Bir de tuzlu olduğu için. Bir de burası çok kalabalık. Haberiniz olsun. Şuradan gidelim.
Düsseldorf hep böyle ama ablamda.
Evet ya. Evet arkadaşlar bence en iyi yer Düsseldorf ya şeyde, kuzeyde. En iyi yer Düsseldorf değil mi?
Evet, bence de çok güzel bir yer.
Şey hani insanları falan da genel olarak daha iyi ve bir göçmen <laughs> olarak göçmen sayısı daha az.
Bu arada çok ama yani şey ya, refah seviyesi biraz daha yüksek diğer şehirlere göre.
Göçmen değilim ama. Evet. Kesinlikle.
O yüzden fark ediyor.
Mesela buradaki boy farkından her şeyi anlayabiliyorsunuz. Çünkü genel olarak herkes...
Boy farkının refah seviyesi yani.
<laughs> Hayır hayır. Boy farkından Düsseldorf'un güzel olduğunu anlayabiliyorsunuz çünkü herkes uzun. Bir şey olmaz. Kenar... Ay evet ya ve bizim ikimizin de alerjisi var.
Evet, ikimizin de burada sürekli böyle.
Ve peçetemiz yok.
Neyse bir daha gireriz, bir şey olmaz.
Evet. Dur size şimdi göstereceğim biraz etrafı. Çok kalabalık. Her yer çok kalabalık. Burada çiçekçi falan var. Arkadaşlar Köln'deki bir
Böyle bir durak yok bu arada.
<laughs> Köln'de şu an şeydeyiz.
Bu şeyin adı. Bağının adı.
Tramvaydayız ve çok dolu. Hala varamadık.
Gereksiz dolu bu kadar da.
Hala varamadık. Kaç saat oldu? Evet.
Ha kalk gerçi kalk yazıyor.
Arkadaşlar böyle hiçliğin, hiçliğin ortasında bir yer.
Yokluğun ortasındayız.
Ya gerçekten hiç kimse yok. Şaka mıdır? Tamam. Korkuyor musun Yasemin?
Yok korkmuyorum da inşallah etkinlik doğrudur, buradadır yani.
Baksana bu arada gözüküyor oralar ha telefonda. Bak telefondan gözüküyor.
Ha oralar gözüküyor. Ben de bir yeri görüyorum.
Arkadaşlar şimdi yürüyoruz. Kaç saattir yoldayız?
Vallahi maille gelene şey yaptım.
Evet.
Mailde gelen adrese baktım ama. Bence bunlar da
Abi zaten yani bu bu kadar ıssız bir yer nereye gidecek ki?
Bence bak bu kadar ıssız yerde bu kadar kişinin inmesi.
Bu kadar ıssız bir yerde bu kadar kişi nereye gidebilir?
Ve herkes de bunu süslü falan.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Maildeki adreste internet, e, en başta gördüğümüz adres aynı değil mi?
Aynı.
Biletin üstündeki aynı değil, sitedeki aynı, evet.
Hı.
Bence şey oldu biliyor musun? Etkinlikte. Burası da özel bir yer, bir kulüp.
İptal oldu bir şey.
Yani işte spor kulübü tarzı bir yer. Bir önceki de öyleydi. Bence bir öncekiyle anlaşamadıkları için buraya taşıdılar etkinliği.
Olabilir. Bence değişti dediğin gibi. Birkaç saattir yoldayız peki?
Ne bileyim ya, ben ev, ben evden üç saat önce çıktım işte.
İki buçuk, üç. Arkadaşlar üç saattir falan yoldayız biz.
Ülke değiştirebilirdik şu an.
Yani hani nereden nereye gittik söyleyelim. Essen'den e, Köln'e geldik. Aslında
Ama bir şey diyeceğim. Aslında çok şey var arada bak, ben Gelsenkirchen.
sen Gelsenkirchen'den geldin. Oberhausen'dan ben
Bak Essen'i geçiyoruz, Mülheim'i geçiyoruz. Mülheim'i geçen sonra Oberhausen, Duisburg, Duisburg'dan sonra Düsseldorf.
Düsseldorf. Evet.
Aslında bayağı şehri geçiyorsun yani altı yedi şehir uzaklıktayız.
Normal aslında ama işte sen dedin ya Köln'ün içinde gezmek bir sıkıntı. Köln'de içi iç.
Ya Köln büyük çünkü. Köln'de bir yere gitmeyi planladığın anda iki saat minimum. Köln sürüyor zaten bir buçuk iki saat.
Evet hala yürüyoruz. Biz sadece bu topluluğu takip ediyoruz.
Düşünsene yine herkes şey saçma sapan birbirini takip ediyormuş şu an.
Düşünsene. <laughs> Çok komik olurdu.
Neyse ben haritaya baktım. Aklımda
Şeyin en öndeki evine kadar gidiyoruz. Aslında en öndeki evine gidiyor.
Etkinlik yok mu burada?
<laughs> Ay. O kadar da kötü değil ışık. Beklediğimden iyi. Arkadaşlar şimdi size bir yolu göstereyim.
Şu an patikadayım.
Oraya gittiğimde arayayım.
Yürüyorsun sanırım.
Pardon. Şöyle arkadaşlar.
Şu an belli değil geldiğim yer.
Şöyle.
Dur.
Şu an hala nereye gittiğimizi biz de bilmiyoruz.
Şuraya çıkalım.
Arkadaşlar geldik. Or
Düşünsene başka bir etkinliğe gelmişiz aslında.
Yok ya.
Ama bu kadar sıra olması normal.
Yıldızlara bak. Yıldızlar çok güzel ama. Normal kız dedi ki biletler arkadaşlar tükendi. Bakın iki ay önceden aldık tükendi.
Hı. Bu arada iki ay öncesi, yani bir ay öncesinde tükendi. A, sen de biletimizi sen açacaksın gibi şey.
Hı hı. Ben de bir tanesi. Aa, ay.
Alo.
Bakın böyle bir yer geldik.
Bir festival alanı.
İşte zaten festival alanı dediğim böyle olur.
Ama şey çok dağınık gibi duruyor.
Evet böyle bir karmaşık duruyor sanki. Yıldızları görseniz keşke. Şu hayatta en sevdiğim şey yıldızlardır.
Çok güzel.
<gasps> Evet. O kadar heyecanlıyım.
Ay, yemek var mı ya? Bir şey değil mi?
Abi
Yemek yoksa Köln'e gidip yemek yeriz bence.
tamam olur. Eve geri dönme ihtimalimiz varsa benim için hiçbir problem yok.
Benim bir de yarın şeyim var. Görüşmem var.
Ay yine görüşme.
Eve dönmem lazım.
Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar geldik. Bakın böyle. Şurada insanlar çok güzel bırakıyor. Biz de şimdi şeyleri aldık. Böyle bize işte o dilek fenerlerinden verdiler. Birazdan bunları yakacağız.
Şunun bir tanesinin rengini değiştireyim mi sence?
Olur. Değiştir renkli olur.
Bakayım aynı mı bunların renkleri? Aynı.
Evet. Pembe varsa pembe al.
Onlar pembe mi zaten?
O turuncu. Böyle arkadaşlar. Şöyle. Şimdi Yasemin'i bekliyorum. Şöyle kendimi de çekeyim. Şimdi Yasemin'i bekliyoruz. Çok güzel, çok yani atmosfer güzel gözüküyor ama bilemedim. Şimdi şuraya falan oturacağım. Hepinize merhaba. <laughs> Çok komik oldu. Neyse, kameramanım var diye kendimi garip hissettim. Çünkü normalde kameramanım yok. Neyse şimdi geldik, bunları yapacağız. Bu buraya kameraman buraya alır mısın?
Pardon.
Şimdi bunları şey yapacağız. Bu zaten vlog. Arkadaşlar bakın şimdi açıyoruz. Ben de şöyle açayım.
Bu arada bayağı sıkı açamayabilirsin.
<laughs> Sen açıyorsun, bir şey olmaz.
İki açabilirim.
Teşekkür ederim. Birazcık zor olabilir yapımı. Yo, bakayım sen aç, sen göster, sen göster bize.
Büyük ihtimal ilk önce şu direkleri, yani destekleri takmamız lazım.
Aynen.
Bunu da direkt üstüne geçireceğiz bence.
Aynen aynen. Çok ama ilk önce yazı yazmamız gerekiyor bence.
Yo, insanlar üstünde de yazmıştır.
Ama zor olur.
Yine de çıkarır bence. Yine çıkarabiliriz. Sadece bir denemek istiyorum oluyor mu diye.
Tamam, deneyelim. Arkadaşlar şimdi bunu <laughs> sanırım buraya takacaktım değil mi? Ben alışkın değilim.
Sadece o bir tane içe katlı olan var ya. Onu sen dışa katla.
Tamam.
Ha, aynen. O zaman daha net duruyor. Direkt katla ama sivri bir şekilde. Ha oldu aynen. Ha, aynen onu kastetmiştim.
Oldu sanki.
Oldu.
Tamam. Oldu.
Evet, artık üstüne bir şeyler çizeceğiz.
Tamam. Evet.
Dileklerimize. Dileklerimizle görüşürüz. <laughs>
Dileklerimize görüşürüz. <laughs>
Ey, weißt du noch, war das an dem Tag, wo du da warst? Nee, ich glaube, es war ein anderer Tag. In Malaga ist mein Handy mal ins Wasser gefallen. Das war ich doch. Ich hab das mal gemerkt.
Bakın. Yaptık. İkim, ikimiz de yaptık.
Ay dur, özel, özelimi göster.
Gö- ya orayı göstermedim, göstermedim orayı. Şimdi göle bırakacağız.
Ayaklarını ıslanmıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Su neresi?
Anlamadım. Aa, ne?
Buraya mı bırakacağız?
Bak. Hiçbir fikrim yok.
Ya bence biraz yürüyelim. Lächelst du nicht?
Çok güzel. Bakın.
Bak hep soğuk.
Aa, çok güzel. İlk önce gel ikimiz şöyle fotoğraf çekelim şunları.
Şimdi doğal olarak bunlar böyle bütün göle yayılsa toplaması çok zor olur. O yüzden bir engel koymaları çok mantıklı.
Hmm, evet.
Ama gidenler nasıl gitti ben onu anlamıyorum.
Ya bir dahaki. Arkadaşlar böyle işte. Bakalım. Gökyüzüne bırakmıyoruz. Sadece göle bırakıyoruz. O da olur.
Ben ileriden bırakamayız, çok kalabalık gel.
Tamam.
Fotoğraf falan burada çekeriz onları.
Çekelim o zaman şu an.
Bunları bırakalım, bence öyle çekelim. Ha bunlarla mı çekelim?
E bunlarla çekilmeyecek.
Burada kadar çekilemeyiz, ileride çekelim.
Tamam.
Baksana. Yer bile yok.
Evet arkadaşlar şimdi bakalım. Allah'ım çok ışık var. Suyu. Ben valla kafama göre şeyler yazdım arkadaşlar ve göstermeyeceğim. Affedersiniz ama burası bir tık özel.
Bence buraya bırakabiliriz ha. Bırakıp gel.
O zaman tamam bekle. Arkadaşlar buraya bırakacağız ama ilk önce fotoğraf çekelim.
Fotoğrafı çekelim. Birisi arkadan tepsi koyup bizi yapacakmış.
Ja, wer weiß, wie lange das geht, woher willst du wissen, wann die Mitte ist?
Göster şimdi. Arkadaşlar şimdi atıyoruz.
Buraya değil mi? Evet. Zaten şey su yok gibi görünüyor ama var. Koyunca hissedeceksin.
<laughs> Benimki çok hızlı gitti.
Benim dileğim kabul olmayacak mı demek bu şimdi?
Hayır, depar attı gitti.
Demek ki dileklerin hızlı kabul olacak.
Evet arkadaşlar. Bugün Köln'deydik ve dileklerimizi gerçekleştirdik ve Allah'a da dua ettik. Mutluyum. Güzel bir gündü. beş dakika içinde bir sürprizleri varmış. Eğer saçma bir sürprizse video açmayacağım.
Almanların sürprizine çok güvenme.
Yani ne kadar sürpriz beklenebilirse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Eğer daha fazla abonem olursa daha fazla içerik çekeceğim. Görüşürüz. <laughs>
Tabii çıkarsa. Arkadaşlar çok güzel. Sen nereden biliyordun bunu yapacaklarını? Bilmiyorum, öyle görmüştüm. Aa, çok güzel.